Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber bazlama yapacağım. Yapımı çok pratik ve kolay. Buyurun hep beraber yapalım. Canlarım, bugün sizinle beraber çok kolay ve pratik bazlama yapacağım. Yumuşacık pamuk gibi. Buzluğa da atabilirsiniz. İstediğiniz gibi. Evet canlarım, yapımına geçelim. Canlarım, bazlamam için bir su bardağı su, bir yemek kaşığı tereyağı erittim. 2,5 su bardağı unum var. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kuru maya, bir çay kaşığı pul biber kullanacağım. 7 dalda maydanoz kullanacağım. Önce suyumu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kuru maya ekliyorum. Mayamla tuzu eritiyorum önce. Unumu yavaş yavaş ekliyorum. Canlarım, undan una değişiklik gösterebiliyor. Yaparken takip edebilirsiniz. Kırmızı pul biberimi ekliyorum. Bir çay kaşığı. Maydanozlarımı ekliyorum. Bir yemek kaşığı tereyağımı da ekliyorum. Hepsini yoğuracağım şimdi. Artan unumuzu da ekleyelim. Evet canlarım, hamurumu yoğurdum, göstereyim. Çok da güzel oldu. Üstünü kapatacağım. 20 dakika dinlenmeye alacağım mayalanması için. Canlarım, hamurum mayalandı. Çok da güzel kabardı. Tezgahıma un serpiyorum.
Hamurumu toparlıyorum kesmek için. Hamurumu ikiye kesiyorum. Evet canlarım, mandalina büyüklüğünde beze alacağım küçük küçük. Bu şekilde. Hepsini aynı büyüklükte alacağım. Canlarım, bezimi aldım. 16 tane bezim çıktı. Yapımına geçiyorum. Küçük küçük yapacağım. Evet, bu şekilde bir kenara alacağım.
Evet canlarım. Hepsi bitince görüşürüz. Canlarım tavamı ocağa aldım, ısındı. Pişirmeye geçiyorum. Kısık ateşte pişireceğim yavaş yavaş güzel kızarması için. Kabarmaya başladı. Evet, çok güzel kızardı. Canlarım birinci pişti. İkinciyi pişireceğim bunu alıp. Evet canlarım, bunu da çevirelim. Evet canlarım, çevirelim, pişti. Çok da güzel kızardı. Canlarım ben diğerlerini de pişireyim. Hepsini pişirince görüşürüz. Canlarım hepsi pişti. Çok da güzel kızardı. Evet, göstereyim. Yumuşacık pamuk gibi oldu. Evet, harika oldu. Canlarım böyle yapıp buzluğa da atabilirsiniz. İşiniz olduğu zaman çıkarabilirsiniz yemeğin yanlarına. Evet canlarım. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olup abone olup like atarsanız sevinirim. Evet canlarım, eğer beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olup abone olup like atarsanız sevinirim. Allah hepinizden razı olsun. Deneyecek olanların şimdiden eline sağlık, afiyet olsun. Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.